Fatih Portakal Cumhur İttifakı'nın yeni liderini açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan YKS'de barajın düşürüldüğünü açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli düşürülmesi yönünde çağrıda bulunmuştu. Gazeteci Fatih Portakal ise barajın düşürülmesi hakkında sosyal medyada bir mesaj yayımladı. Üniversite sınavında baraj puanı düşürüldü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2021 YKS tercih sürecinde ilave bir ek yerleştirme yapılacağını ve bu ek yerleştirmede baraj puanının TYT'de 140, AYT ve YDT'de 170 olarak uygulanacağını açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli düşürülmesi yönünde çağrıda bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Bahçeli'den yanıt gecikmedi. Gazeteci Fatih Portakal ise bu konu hakkında sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Portakal, Bahçeli istedi, Erdoğan yaptı. Ya yapmasaydı? Bundan sonra çare Milliyetçi Hareket Partisi lideri. Yeter ki istesin. Kili'yi izlemeye devam cümlelerini kullandı.